Duydun mu?
Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Ey ey, o ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa iyi düşün taşın ağrımasın başın gevşek. Konu kilit hepinize koyuyorum nokta. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Ey ey, o ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa iyi düşün taşın ağrımasın başın gevşek. Konu kilit hepinize koyuyorum nokta. Ey keş, ortamınız leş leş. Ben koyunca hopluyor sürekli bir gebeş. Hep barış maymunu, çamursuz güreş. Rap göz arpacık, nişan al ekeş. Gang gang, bugün sosyal 5 önce görüşeceğim. Seni kalkı bankerler açarken bir sevişeceğim. Ne fark eder ki yalan haberse günde için yarattınız. Sen değil de orgodum, deli koydan sanatınız. Bak hey, lafını yut geniş niyeti gör. Ey, yapın sütleri görüntülerde. Yok. HDP'li dayandı güç ver bu yeni bir ve mikrofona ben tek. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Ey ey, o ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa iyi düşün taşın ağrımasın başı gevşek. Konu kilit hepinize koyuyorum nokta. Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Ey ey, o ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa iyi düşün taşın ağrımasın başın gevşek. Konu kilit hepinize koyuyorum nokta. Hey bay, atsana bir like like. Zaten ortak sansasyona bir halt geç.
Ne güzel durdurdum bak ne patladı.
20 senede bildim bizim hip hop kültürü.
Arkadaşlar, aşırı komikti.
Türk yeni bir tarkat almıyor bendis görgülü.
Hepsinden helal olsun diyorum.